Yatırım platformlarından herkese merhaba arkadaşlar. Birkaç gün önce Yeşil Bisiklet diye bir e, platform paylaştık. Ve bugün ilk para çekimimizi yaptık arkadaşlar. Platform nasıl çalışıyor size şöyle anlatayım. Arkadaşlar aşağıya bırakacağım kayıt linkinden kayıt olduktan sonra karşınıza böyle bir ekran gelecek. Burada ne yapıyorsunuz? Burada dikkat ederseniz alt tarafta, sol altta ikinci tarafta görev yazan bir yer var. Buraya tıklıyorsunuz. Burada e, davet ettiğiniz insanlar geldiği zaman sizlere her kayıtta otuz kişiyle sınırlı bu. üç lira para veriyor. Toplamda doksan T L yapıyor bu. Ve burada sizin altınızda birinci seviyenizde e, biri yatırım yaparsa eğer yirmi lira size buradan da bonus veriyor. Buradan tamamlı bitmemiş yazan kısma tıklıyorsunuz, alıyorsunuz. Ve sizler de kendi takımınızı oluşturmak istiyorsanız eğer burada kopyala, şurada görüyorsunuz zaten davet yönetimi kısmında kopyalayı tıkladığınız zaman size e, kendi davetiye kodunuzu veriyor ve bunu arkadaşlarınıza gönderiyorsunuz. Şöyle takımı tıklayalım. Şu anda gördüğünüz gibi arkadaşlar, bu arada referans linkimle kaydolan herkese teşekkür ediyorum. Umarım herkes e, benim gibi kazanır. Temennim bu yönde. O yüzden ilk çıkan sistemleri sizlerle paylaşıyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada birinci seviyemde otuz kişi, ikinci seviyemde kırk sekiz kişi, üçüncü seviyemde yirmi sekiz kişi var. Birinci seviyemde yüzde sekiz, ikinci seviyemden yüzde dört ve üçüncü seviyemden yüzde iki kazanç elde ediyorum. Yaptıkları her çalışmadan e, yatırım yaparlar yapmazlar bilmiyorum ama tüm kazançlarından bana da kazanç geliyor arkadaşlar. E, toplamda yüz altı kişi, daha çok yeni. Şöyle benime tıklayalım tekrar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şu anda bakiyem otuz altı e, T L çekmiştim. Az önce on beş dolar çektim. Yaklaşık on beş yirmi dakikada geldi. Şimdi size onun ekran görüntüsünü göstereceğim. İsterseniz T L olarak çekebiliyorsunuz. İsterseniz dolar olarak çekebiliyorsunuz. Döviz dönüştürmeden e, paranızı çevirebiliyorsunuz T L'den dolara. Ben T R C yirmi A vardı diye T R C yirmi A ile çektim. Şöyle sizlere göstereceğim şimdi tekrardan başka detayları. Burada bazı ekipmanlar var arkadaşlar. Yatırım yapmak isteyen arkadaşlar için söylüyorum. Ben yatırımsız kazanıyorum. E, sizler isterseniz yatırım yapabilirsiniz. Kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Burada saatlik kazancı on üç nokta elli altı dolar, yani iki yüz T L'ye tekabül ediyormuş. Saatlik kazancı sıfır nokta elli T L, elli kuruş daha doğrusu. Günlük on iki lira falan kazandırıyor. iki yüz lira bu. Burada ise işte otuz üç dolar olan, beş yüz lira olan yeşil yani bisikletin, ekipmanın saatlik kazancı bir nokta yirmi iki T L gibi gibi ortalama on beş yirmi günde amortisiniz arkadaşlar. Ee, başka anlatabileceklerim neler var? İşte burada cüzdanınızdır, hesabınızdır. Şöyle para çekme detaylarına bir bakalım. Para çekme detayları. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şurada yirmi dokuz sıfır dörtte on iki on beşte çekim yaptım. Ortalama on dakika sonra hesabıma düştü. Ee, sistem şu an için ödeme yapıyor. Bir sıkıntısı yok. Ama ileride ne olur inanın bilmiyorum. Çok riskli yerler bunlar. Unutmayın lütfen bunu. Ee, yatırım tavsiyesi asla değildir. Yatırım yapacaklar da e, giderse bile hani yarın öbür gün, çünkü bunların birçoğunun hazin sonu bu arkadaşlar. Kapanıyor genelde. Giderse bile üzülmeyeceğiniz rakamlar olsun. Herkese bol kazançlar diliyorum. Bu tarz içerikler, e, yeni çıkan sistemlerden hemen haberdar olayım diyorsanız eğer kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Herkese bol kazançlar diliyorum. Teşekkürler.
Give a damn about a hater when I feel like it. Not today.